Abese suresinde Kıyamet Günü. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Kulakları sağır eden o gürültü geldiğinde, o gün kişi kaçar kardeşinden, anasından, babasından, eşinden ve oğullarından, onlardan her birinin o gün başından aşan işi vardır. Yüzler var ki o gün parıl parıl, güler sevinir. Yüzler de var ki o gün tozlanmış, onları karanlık bürümüş. İşte onlardır kafirler, haktan sapanlar. Sadakallahu lazim. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Kıyamet günü insanlar bir araya toplandığı zaman taptıkları şeyler kendilerine düşman kesilirler ve onların kendilerine tapmalarını inkar ederler. Bizim ayetlerimiz kendilerine apaçık okunduğu zaman inkar edenler kendilerine gelen hak kitap için bu apaçık bir büyüdür dediler. Sadakallahu lazim. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Allah buyurdu: Sana emrettiğim zaman seni secde etmekten alıkoyan nedir? İblis, ben dedi ondan hayırlıyım. Beni ateşten yarattın, onu çamurdan yarattın. Allah buyurdu: Öyleyse oradan in, orada büyüklük taslamak senin haddin değildir. Çık, çünkü sen aşağılıklardansın. İblis dedi: Bari bana insanların tekrar dirilecekleri güne kadar süre ver. Allah buyurdu: Haydi sen süre verilmişlerdensin. Öyleyse dedi, beni azdırmana karşılık and içerim ki ben de onları saptırmak için senin doğru yolun üzerine oturacağım. Sonra onların önlerinden, arkalarından, sağlarından, sollarından onlara sokulacağım. Sen çoklarını şükrederken bulamayacaksın. Allah buyurdu: Haydi sen yerilmiş ve kovulmuş olarak oradan çık. Andolsun ki onlardan sana kim uyarsa bilin ki sizin hepinizden derleyip cehennemi dolduracağım. Sonra Allah Adem'e hitap etti. Ey Adem! Sen ve eşin cennette durun. Dilediğiniz yerden yiyin. Fakat şu ağaca yaklaşmayın. Yoksa zalimlerden olursunuz. Derken onların kendilerinden gizli kalan çirkin yerlerini kendilerine göstermek için onlara fısıldadı. Rabbiniz başka bir sebepten dolayı değil, sırf ikiniz de birer melek ya da ebedi kalıcılardan olursunuz diye sizi şu ağaçtan men etti dedi.
Ve onlara elbette ben size öğüt verenden, verenlerdenim diye de yemin etti. Böylece onları aldatarak aşağı sarkıttı. Önceki mevkilerinden indirdi. Ağacın meyvesini tadınca çirkin yerleri kendilerine göründü ve cennet yapraklarını üst üste yamayıp üzerlerini örtmeye başladılar. Rableri onlara seslendi. Ben size o ağaçtan men etmedim mi? Ve şeytan size apaçık düşmandır demedim mi? Kim de ayetlerimizi yalanlar ve onlara karşı büyüklük taslarsa işte onlar cehennemliktirler ve orada ebedi olarak kalacaklardır. Allah'a karşı yalan uyduran yahut ayetlerini yalanlayanlardan daha zalim kim olabilir? Onlara kitaptan nasipleri erişir. Canlarını alacak elçilerimiz gelince onlara Allah'tan başka taptıklarınız nerede derler. Onlar o taptıklarımız bizden sapıp ayrıldılar derler. Böylece kendilerinin kafir olduklarına bizzat şahitlik ederler. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Ey Muhammed de ki, Allah sizi diriltir, sonra sizi O öldürür. Sonra da geleceğinde şüphe olmayan kıyamet gününde diriltip bir araya toplar. Fakat insanların çoğu bilmezler. Göklerin ve yerin mülkü sadece Allah'ındır. Kıyametin kopacağı gün var ya, işte o gün batıla sapanlar hep hüsrana düşecekler. O gün her ümmeti diz çökmüş görürsün. Her ümmet kendi kitabına çağrılır. Onlara bugün yaptığınız amellerin cezası verilecektir. İşte kitabınız yüzünüze karşı hakkı söylüyor. Çünkü biz sizin yaptıklarınızı hep kaydediyorduk denir. İman edip iyi işler yapanlara gelince Rableri onları rahmeti içine koyacaktır. İşte apaçık kurtuluş budur. Ama o kafirlere gelince onlara da denilir ki size ayetlerim okunmadı mı? Siz büyüklük tasladınız ve günah işleyen bir kavim oldunuz değil mi? Allah'ın vaadi gerçektir. O kıyametin geleceğinde şüphe yoktur denildiğinde kıyamet nedir bilmiyoruz. Yalnız bir zandan ibarettir sanıyoruz. Fakat bu hususta kesin bir bilgimiz yok derdiniz. Sadakallahu lazim. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Şüphesiz ki hakkı batıldan ayırt etme günü onların hepsinin bir araya toplanacağı gündür. O gün dostun dosta hiçbir faydası olmaz. Onlara yardım da edilmez. Ancak Allah'ın merhamet ettiği kimseler böyle değildir.
Şüphesiz ki Allah çok güçlüdür, çok merhamet edicidir. Gerçekten zakkum ağacı günahkarların yemeğidir. O pota gibi karınlarda kaynar. O kızgın bir sıvının kaynaması gibidir. Allah meleklere şöyle emreder. Şunu tutun da cehennemin ortasına sürükleyin. Sonra onun başının üstüne kaynar su azabından dökün. Onlara şöyle denir. Tat bakalım azabı. Hani sen kendine göre çok güçlü ve çok üstündün. İşte sizin inkar edip durduğunuz şey budur. Sadakallahu lazim. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Ayetlerimiz hakkında doğruluktan ayrılıp inkara sapanlar bize gizli kalmazlar. O halde ateşe atılacak olan mı daha hayırlıdır, yoksa kıyamet günü güven içinde gelecek olan mı? İstediğinizi yapın. Şüphesiz ki Allah yaptığınız şeyleri hakkıyla görür. Sadakallahu lazim. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Ayetlerimiz hakkında doğruluktan ayrılıp inkara sapanlar bize gizli kalmazlar. O halde ateşe atılacak olan mı daha hayırlıdır, yoksa kıyamet günü güven içinde gelecek olan mı? İstediğinizi yapın. Şüphesiz ki Allah yaptığınız şeyleri hakkıyla görür. Kur'an kendilerine geldiğinde onu inkar edenler mutlaka cezalarını çekeceklerdir. O gerçekten çok değerli bir kitaptır. Ona ne önünden ne de ardından batıl gelemez. O hüküm ve hikmet sahibi, övülmeye layık olan Allah tarafından indirilmiştir. Ona ne önünden ne de ardından batıl gelemez. O hüküm ve hikmet sahibi, övülmeye layık olan Allah tarafından indirilmiştir. Sadakallahu lazim. Suresinde Cehennem. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Sura bir tek üfleme üflendiği, arz ve dağlar yerlerinden kaldırılıp şiddetle birbirine çarpılarak darmadağın olduğu zaman, işte o gün olacak olur. O gün gök yarılmış sarkmıştır. Melekler de onun etrafındadır. O gün Rabbinin arşını bunların da üstünde sekiz melek yüklenir. O gün hesap için Allah'a arz olunursunuz. Öyle ki gizli bir haliniz kalmaz. Kitabı sağından verilen alın okuyun kitabımı. Çünkü ben hesabıma kavuşacağımı sezmiştim der. Artık o hoşnut bir hayattadır. Yüksek bir cennettedir. Ki o cennetin meyveleri sarkmıştır. Geçmiş günlerde yaptığınız işlerden ötürü afiyetle yiyin için denir. Kitabı sol tarafından verilen ise der ki, keşke kitabım verilmeseydi de hesabımın ne olduğunu bilmeseydim.
Ne olurdu o ölüm iş bitirici olsaydı. Malım bana hiç fayda vermedi. Gücüm de benden yok olup gitti. Zebanilere şöyle denir: Onu yakalayın da bağlayın. Sonra cehenneme atın onu. Sonra da boyu yetmiş arşın zincir içerisinde onu oraya sokun. Çünkü o büyük Allah'a inanmıyordu. Yoksulu yedirmeye teşvik etmiyordu. Sadakallahu lazim. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Gökleri ve yeri gerçekten Allah'ın yarattığını görmedin mi? O dilerse sizi yok edip yepyeni bir halk getirir. Bu Allah'a göre önemli bir şey değildir. Kıyamet günü insanların hepsi Allah'ın huzuruna çıkacaklar. Ve zayıflar büyüklük taslayanlara şöyle diyecekler: Bizler sizlere uymuştuk. Şimdi siz Allah'ın azabından en ufak bir şeyi bizden savabilir misiniz? Onlar da diyecekler ki, Allah bizi hidayete erdirseydi biz de size doğru yolu gösterirdik. Artık şimdi bizler sızlansak da sabretsek de birdir. Çünkü kaçacak yerimiz yoktur. İş bitince şeytan onlara şöyle diyecek: Şüphesiz ki Allah size gerçek olanı vaat etti. Ben de size vaat ettim. Ama sonra caydım. Zaten benim size karşı bir gücüm yoktu. Ancak ben sizi küfür ve isyana çağırdım. Siz de geldiniz. O halde beni kınamayın. Kendi kendinizi kınayın. Ne ben sizi kurtarabilirim ne de siz beni kurtarabilirsiniz. Ben önceden beni Allah'a ortak koşmanızı da kabul etmemiştim. Doğrusu zalimler için acı bir azap vardır. Sadakallahu lazim. İnfitar suresinde Kıyamet. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Gök çatladığı vakit, yıldızlar döküldüğü vakit, denizler yarılıp akıtıldığı vakit, kabirlerin içi dışına getirildiği vakit, herkes neyi önünden gönderdiğini ve neyi geri bıraktığını bilir. Ey insan! İhsanı bol Rabbine karşı seni aldatan nedir? O Allah ki seni yarattı, seni düzgün yapılı kılıp ölçülü bir biçim verdi. Seni dilediği herhangi bir şekilde parçalardan oluşturdu. Hayır, hayır, siz cezayı yalanlıyorsunuz. Oysa üzerinizde koruyucular var, değerli yazıcılar. Onlar siz her ne yaparsanız bilirler. Kuşkusuz iyiler nimet içindedirler. Kötüler de cehennemdedirler. Ceza günü ona girecekler. Onlar o cehennemin gözünden kaçamazlar. Ceza gününün ne olduğunu sen bilir misin?
Evet, bilir misin nedir acaba o ceza günü? O gün hiç kimsenin başkası için hiçbir şeye sahip olamadığı gündür. O gün buyruk yalnız Allah'ındır. Sadakallahu lazim. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Ey insanlar! Rabbinizden sakının ve bir günden korkun ki baba çocuğuna hiçbir fayda veremez. Çocuk da babasına hiçbir şeyle fayda sağlayacak değildir. Şüphesiz Allah'ın vaadi gerçektir. O halde dünya hayatı sizi aldatmasın. Sakın o çok aldatıcı şeytan sizi Allah'ın affına güvendirerek aldatmasın. Şüphesiz ki kıyamet saatinin bilgisi Allah yanındadır. Yağmuru O yağdırır. Rahimlerde ne varsa erkek veya dişi oluşunu, renk ve özelliklerini O bilir. Hiçbir kimse yarın ne kazanacağını bilmez. Hiçbir kimse hangi yerde öleceğini de bilemez. Şüphesiz ki Allah her şeyi hakkıyla bilir, her şeyden haberdardır. Sadakallahu lazim. Müddessir suresinde Cehennem. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Çünkü o bir düşündü, ölçtü, biçti. Kahrolası nasıl da ölçtü biçti. Yine kahrolası nasıl ölçtü biçti. Sonra baktı, sonra kaşını çattı, surat astı. Sonra arkasını döndü ve büyüklük tasladı. Bu dedi başka değil, öğretile gelen bir sihirdir. Bu sadece bir insan sözüdür. Ben onu sekara, cehenneme sokacağım. Bilir misin sen nedir o sekar? Ne geriye bir şey kor ne bırakır. Durmadan derileri kavurur. Üzerinde on dokuz melek vardır. Biz o ateşin muhafızlarını hep melekler yaptık. Bunların sayılarını da ancak kafirler için bir imtihan kıldık ki kendilerine kitap verilenler kesin bilgi edinsinler. İman edenlerin de imanı artsın. Kendilerine kitap verilenler ve müminler şüpheye düşmesinler. Kalplerinde hastalık bulunanlara, bulunanlarla kafirler de Allah bu misalle ne demek istedi desinler. İşte böyle Allah dilediğini şaşırtır, dilediğini de yola getirir. Rabbinin ordularını ancak Rabbim bilir. Bu insanlar için uyarıdan başka bir şey değildir. Hayır, andolsun aya, döndüğü an geceye ve açtığı sırada o sabaha. Kuşkusuz o sekar büyük belalardan biridir. Uyarmak için insanları, içinizden ileri gitmek veya geri kalmak isteyen kimseleri. Her nefis kendi kazancına bağlıdır. Ancak amel defterleri sağından verilenler hariç. Onlar cennettedirler. Sorup dururlar suçluların durumunu. Nedir sizi sekara sokan diye.
Suçlular der ki, biz namaz kılanlardan değildik. Yoksula da yedirmezdik. Boş şeylere dalanlarla dalar giderdik. Ceza gününü yalanlardık. Nihayet bize ölüm gelip çattı. Sadakallahu lazim. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Yaklaşmakta olan o felaket, kıyamet gününü de onlara haber ver. O dem ki yürekler gırtlaklara dayanmıştır, yutkunup dururlar. Zalimler için ne ısınacak bir dost vardır, ne de sözü dinlenilecek bir şefaatçi. Allah gözlerin hain bakışını da bilir, gönüllerin gizlediğini de. Sadakallahu lazim. Mürselat suresinde kıyamet, Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Kıyameti yalanlayanlara şöyle denir. Haydi gidin o yalanladığınız şeye doğru. Haydi gidin o üç çatallı gölgeye, cehenneme. O ne gölgelendirir ne alevden korur. O saray gibi kıvılcımlar atar. Sanki o kıvılcımlar sarı sarı erkek deve sürüleridir. O gün yalanlayanların vay haline. Bugün konuşamayacakları gündür. Kendilerine izin de verilmez ki özür beyan etsinler. O gün yalanlayanların vay haline. Bu işte o hüküm günüdür. Bu işte o hüküm günüdür. Sizi ve öncekileri bir araya topladık. Bir hileniz varsa beni atlatın. O gün yalanlayanların vay haline. Sadakallahu lazim. Ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Sonra kıyamet günü Allah o kafirleri rezil rüsvay edecek ve diyecek ki, hani uğrunda müminlere karşı düşman kesildiğiniz ortaklarım nerede? Kendilerine ilim verilmiş olanlar şüphesiz bugünün rezilliği ve kötülüğü kafirleredir diyeceklerdir. O kafirler kendilerine zulmetmiş kimseler olarak meleklerin canlarını aldıkları kimselerdir. O vakit onlar şöyle diyerek teslim olurlar. Biz bir kötülükten dolayı yapmıyorduk. Onlara hayır, Allah sizin ne maksatla yaptığınızı elbette çok iyi bilendir. Kötülüklerden sakınanlara Rabbiniz ne indirdi denilince hayır indirdi derler. Bu dünyada güzel amel işleyenlere güzel bir mükafat var. Elbette ahiret yurdu ise daha hayırlıdır. Allah'tan korkanların yurdu ne güzeldir. O girecekleri yer adn cennetleridir ki altından ırmaklar akar. Orada Allah'tan korkanlara diledikleri nimetler vardır. İşte Allah takva sahiplerini böyle mükafatlandırır. Takva sahipleri o kimselerdir ki melekler canlarını hoş ve rahat halde alırlar. Selam size, yapmış olduğunuz güzel işlerin mükafatı olarak girin cennete derler.
Ancak kendilerine ruhlarını alacak meleklerin gelmesini ve Rabbinin azap emrinin kıyametin gelip çatmasını bekliyorlar. Kendilerinden öncekiler de böyle yapmışlardı. Allah onlara zulmetmedi. Fakat onlar kendilerine zulmetmişlerdi. Bunun için sonunda yaptıklarının cezası başlarına felaket oldu ve alay edip durdukları o azap kendilerini kuşattı. İnkar eden ve insanları Allah yolundan çevirenler diğer kimseleri de bozdukları için onlara azap üstüne azap arttırdık. Biz o gün her ümmet içinde kendilerinden kendi üzerlerine bir şahit göndereceğiz. Seni de onların üzerine şahit getireceğiz. Bu kitabı da her şeyi açıklayan ve Müslümanlara doğruyu gösteren bir rehber, bir rahmet kaynağı ve bir müjdeleyici olarak indirdik. Şüphesiz ki Allah size adaleti, iyilik yapmayı ve yakınlara bakmayı, bakmayı emreder. Hayasızlıktan, fenalıktan ve azgınlıktan nehyeder. Öğüt almanız için size böyle öğüt verir. Bir de anlaşma yaptığınızda Allah'ın ahdini yerine getirin ve pekiştirdikten sonra yeminleri bozmayın. Allah'ı üzerinize şahit tuttuğunuz halde nasıl olur da bozarsınız? Şüphesiz ki Allah yaptıklarınızı bilir. Bir ümmet diğer bir ümmetten sayıca ve malca daha çok olduğu için yeminlerinizi aranızda aldatma vasıtası yaparak ipliğini sağlamca eğirdikten sonra onu söküp bozmaya çalışan kadın gibi olmayın. Allah sizi bununla imtihan eder ve şüphesiz hakkında ihtilaf ettiğiniz şeyleri kıyamet günü size mutlaka açıklayacaktır. Allah dileseydi elbette hepinizi tek bir ümmet yapardı. Fakat Allah dilediğini saptırır ve dilediğine de hidayet verir. Şüphesiz ki kıyamet gününde bütün yaptıklarınızdan sorumlu tutulacaksınız. Sadakallahul azim. Rahim olan Allah'ın adıyla. Doğrusu insana çalışmasından başka bir şey yoktur ve çalışması da yakında görülecektir. Sonra ona karşılığı tas tamam verilecektir ve şüphesiz en son varış Rabbinedir. Doğrusu güldüren de ağlatan da O'dur. Öldüren de dirilten de O'dur. Sadakallahul azim. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Çünkü sen ölülere işittiremezsin. O daveti arkalarını dönmüş giderlerken sağırlara da duyuramazsın. Körleri de sapıklıklarından hidayete getiremezsin. Sen ancak ayetlerimizi iman edeceklere duyurursun da onlar Müslüman olur. Selameti bulurlar. Allah odur ki sizi güçsüz olarak yaratır, sonra güçsüzlüğünüzün arkasından kuvvet verir. Sonra kuvvetin arkasından yine güçsüzlüğe ve ihtiyarlığa getirir. O dilediğini yaratır ve o her şeyi bilir, her şeye gücü yeter.
Kıyamet kopacağı gün günahkarlar dünyada bir saatten fazla durmadıklarına yemin ederler. Onlar önceden de böyle haktan çevriliyorlardı. Kendilerine ilim ve iman verilenler de şöyle diyecekler. Andolsun ki Allah'ın kitabında takdir edilmiş olan tekrar dirilme gününe kadar kaldınız. İşte bu dirilme günüdür. Fakat siz bunu bilmiyordunuz. Artık o gün zulmedenlere mazeretleri fayda vermeyecektir. Onların dertlerinin çaresine de bakılmayacaktır. Sadakallahu lazim. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Allah'ın huzurunda şefaat de fayda vermez. Ancak izin verdiği kimseninki müstesna. Nihayet kalplerinden dehşet giderildiği zaman Rabbiniz ne buyurdu derler. Şefaat sahipleri de hakkı söyledi derler. O her şeyden yüksek ve büyüktür. De ki Rabbimiz hepimizi bir araya toplayacak, sonra da hak hükmüyle aramızı ayıracaktır. Asıl hüküm veren ve her şeyi bilen O'dur. Biz seni ancak bütün insanlara bir müjdeci ve bir uyarıcı olarak gönderdik. Fakat insanların çoğu bilmezler. Ve eğer gerçekçiyseniz bu vaat ne zaman olacak diyorlar. De ki, size vaat edilen öyle bir gündür ki ondan ne bir an geri kalabilirsiniz ne de ileri geçebilirsiniz. Sadakallahu lazim. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Şu bir gerçek ki onlara en büyük azaptan önce yakın azaptan dünyada da tattıracağız. Umulur ki kötülükten dönerler. Bir de ne zaman o fetih eğer doğru söylüyorsanız diyorlar. De ki, inkar edenlere o fetih günü iman etmeleri fayda vermez ve onlara göz açtırılmaz. Şimdi sen onlardan yüz çevir de gözet. Çünkü onlar da gözetle, gözetmektedirler. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Allah'tan başka dostlar edinenlere gelince Allah onların üzerinde devamlı bir gözetleyicidir. Ama sen onların üzerinde bir vekil değilsin. Böylece biz sana Arapça bir Kur'an indirdik ki şehirlerin anası olan Mekke halkını ve etrafındakileri uyarasın ve hakkında hiç şüphe olmayan kıyamet gününün dehşetinden onları korkutasın. Bir grup cennettedir, bir grup da cehennemdedir. Allah'ın davetine uyulduktan sonra hala onun dini hakkında mücadele edenlerin getirdikleri deliller Rableri yanında batıldır. Onların üzerinde bir gazap ve kendileri için şiddetli bir azap vardır.
Bu kitabı ve ölçüyü hakla indiren Allah'tır. Ne bilirsin, belki de kıyamet saati yakındır. Ona inanmayanlar kıyametin çabuk gelmesini istiyorlar. İnananlar ise ondan korkarlar ve onun hak olduğunu bilirler. İyi bilin ki kıyamet saati hakkında tartışanlar derin bir sapıklık içindedirler. Allah kullarına çok lütufkardır. Dilediğine rızık verir. O çok kuvvetlidir, çok güçlüdür. Her kim ahiret kazancını isterse biz onun kazancını arttırırız. Her kim de dünya kazancını isterse ona da ondan veririz. Ama onun ahirette hiçbir nasibi yoktur. Yoksa onların Allah'ın dinin, dinde izin vermediği şeyi kendilerine meşru kılacak ortakları mı vardır? Eğer azabın ertelenmesine dair kesin yargı sözü olmasaydı aralarında hemen hüküm verilir, işleri bitirilirdi. Gerçekten zalimler için acı bir azap vardır. Sen kıyamet günü kazandıkları şeyin cezası başlarına gelirken zalimlerin korkudan titrediklerini görürsün. İman edip salih amel işleyenler ise cennet bahçelerindedirler. Rablerinin yanında onlar için istedikleri her şey vardır. İşte büyük lütuf budur. Sadakallahul azim. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Ey iman edenler! Samimi bir tövbe ile Allah'a dönün. Umulur ki Rabbiniz sizin kötülüklerinizi örter. Peygamberi ve onunla birlikte iman edenleri utandırmayacağı günde Allah sizi içlerinden ırmaklar akan cennetlere sokar. Çünkü onların nurları önlerinde ve yanlarında koşar da ey Rabbimiz nurumuzu tamamla, bizi bağışla çünkü sen her şeye kadirsin derler. Sadakallahu lazim. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Ey iman edenler! Samimi bir tövbe ile Allah'a dönün. Umulur ki Rabbiniz sizin kötülüklerinizi örter. Peygamberi ve onunla birlikte iman edenleri utandırmayacağı günde Allah sizi içlerinden ırmaklar akan cennetlere sokar. Çünkü onların nurları önlerinde ve yanlarında koşar da ey Rabbimiz nurumuzu tamamla, bizi bağışla çünkü sen her şeye kadirsin derler. Sadakallahu lazim. Tekvir suresinde kıyamet günü. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Güneş katlanıp dürüldüğünde, yıldızlar bulandığında, dağlar yürütüldüğünde, kıyılmaz mallar bırakıldığında, vahşi hayvanlar bir araya toplandığında, denizler ateşlendiğinde, nefisler eşleştirildiğinde, Diri diri toprağa gömülen kıza sorulduğunda, hangi günahtan dolayı öldürüldü diye, amel defterleri açıldığında, gök sıyrılıp açıldığında, cehennem kızıştırıldığında ve cennet yaklaştırıldığında herkes ne getirmiş olduğunu anlar. Şimdi yemin ederim o sinenlere, o akıp akıp yuvasına gidenlere, yöneldiği an geceye, nefeslendiği, ağardığı an sabaha ki kuşkusuz o Kur'an değerli bir elçinin sözüdür. O elçi güçlüdür, arşın sahibinin yanında çok itibarlıdır. Sadakallahu lazim.